Arkadaşlar bugün sizlerle psikolojik bitiyor. Artık bıraktım bebek şeylerini, psikoloji. 3D boyutlu atlasa bakacağım.
Bahçe hasarı fark ediyor.
Mamayı da bıraktım arkadaşlar.
Artık buranın diğer sakinlerinin eylemlerinin sonuçlarına uyum sağlama sırası onda.
Bugün sizlerle bıraktığım insan vücudu atlası var. Ben seviyorum atlası. Bana alacak mı almayacak mı? Kas sistemi hangisi? Ben durduruyorum. Hani
Fareler de stratejileri
artık bitti.
sabırla ve dikkatle tahıllara yakalanmak ve tavukların keskin gagalarından korunmak için yemliğin altında kendilerine bir yer kazmışlar.
3D boyutlu
Çünkü tavuklar onlara göz açtırmıyor.
çizimi var. 3D boyutlu harf çizeceğiz.
Yer seviyesindeki her canlı onlar için potansiyel bir av.
Arkadaşlar bugün sizlerle 3D boyutlu kitabı ben de severim.
Kırılgan semender hayatta kalırsa değer var.
3D boyutlu silgi var, kitap var, harfler var.
Herkesin bir yeri var ve tavuklar da iyi korunuyor. Bir bahçenin sınırlarını sahibi belirler. Ama
O silgiyi al.
dağınık bırakılmış bir kapı.
Tavuğu yiyecek kertenkele.
Kümes hayvanlarını gözüne kestiren tilki bu kez bahçeyi gündüz ziyaret ediyor.
Kertenkeleyi de tavuk yer.
Çünkü geceleri tavuklar kümeste kilitli. Seslerin rehberliğinde gizlice ve hızlı bir şekilde yaklaşıyor.
Arkadaşlar geceleri bir gizlice hızlanıyor.
Ama burada hedefleriyle arasında büyük bir engel var. Saklambaç oyunu oynanıyor.
Benim kimi hesaplarım arkadaşlar.
Köşeler, çiçek tarhları, saklanmak için her şey kullanılabilir.
Bir çok fena her şeyi karıştırıyor, duruyor yapışıyor.
Arkadaşlar bugün sizlerle
Yiyecek poşetini. Niye yemedin?
3D boyutlu 3D
Hepsini bir günde bitirme hepsini. Hepsini bir günde bitirme.
Hepsini açtırma.
O da tam dolmamış.
Gece
Evet,
boyutlu
olduğunda tilki nihayet
soğuk da niye çıkardın?
3D.
saklandığı yerden çıkıyor ve her zaman olduğu gibi engelleri aşmanın bir yolunu buluyor.
Hepsini o yiyip yiyip atma yarım yarım.
Durumdan yarar aşırı hassas son derece
Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.